Danıştay onuncu Dairesi, Ayasofya'nın camiden müzeye dönüştürülmesine dair yirmi dört Kasım bin dokuz yüz otuz dört tarihli Bakanlar Kurulu kararını iptal etti. Tarihi kararın ardından dünyadan peş peşe açıklamalar gelmeye devam ediyor. Karar dünyada büyük yankı uyandırırken A B D, Rusya, Yunanistan ve A B'den karara ilişkin açıklama geldi. Osmanlı Devleti döneminde cami olarak kullanılan Ayasofya, bin dokuz yüz otuz dört tarihinde Bakanlar Kurulu tarafından alınan kararla müzeye çevrildi. Danıştay bu kararı bozarak Ayasofya'nın cami olmasının önünü açan kararı açıkladı. Tarihi karar dünyada büyük yankı uyandırdı. Tarihe geçen son dakika kararı sonrası Rus Ortodoks Kilisesi'nden yapılan açıklamada karar büyük ayrışmaya yol açabilir denildi. Rusya Federasyonu Konseyi Dış İlişkiler Komitesi Başkan Yardımcısı Andriy Klimov, Türk yetkililerle görüştüğünü ve ibadete açılan Ayasofya Camisi'ne Hristiyanların da girmeye devam edebileceğinin garantisinin verildiğini açıkladı. Klimov, Ayasofya hakkındaki kararın Ukrayna Kilisesi'nin bölünmesinde yer alan ve Rus Ortodoks Kilisesi için sorunlar oluşturan Ekümenik Patrik Bartholomeos'un piskoposluk bölgesiyle ilgili olmasından üzüntü duyduğunu ekledi. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Mitsotakis, Ayasofya'nın statüsünün değiştirilmesi kararının Türkiye ve Yunanistan arasındaki ilişkileri etkileyeceğini belirtti. Yunanistan Kültür Bakanlığı, Ayasofya kararı bütün uygar dünyaya karşı bir provokasyon açıklamasında bulunurken, Kültür Bakanı Lina Mendoni ise Erdoğan'ın bu milliyetçi davranışı ülkesini altı yüz yıl geriye götürdü dedi. Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Ayasofya kararının dünya kültür mirasının yanı sıra UNESCO içinde tahrik oluşturduğu hakkında A B'deki mevkidaşlarıma bilgi verdim ifadelerini kullandı. A B D Dışişleri Bakanlığı tarafından Ayasofya'nın statüsünün değiştirilmesine ilişkin yapılan açıklamada, bakanlık, Danıştay'ın Ayasofya kararını hayal kırıklığı olarak nitelendirdi. Açıklamanın devamında Türkiye'nin Ayasofya'nın herkesin erişebileceği bir yer olmaya devam etmesini sağlamak için atacağı adımları öğrenmeyi sabırsızlıkla bekliyoruz ifadeleri kullanıldı. A B D'deki Demokrat Senatör Bob Menendez kararı kınadığını belirterek Erdoğan'a kararını değiştirerek Ayasofya'nın bütün inanç ve kültürlerden insanların ziyaretine açık bir müze olarak sahip olduğu önemli mirası yeniden tesis etmesi çağrısında bulunuyorum mesajını paylaştı. Avrupa Birliği Dışişleri ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Josep Borrell, Danıştay'ın bin dokuz yüz otuz dört tarihli Ayasofya'ya müze statüsü kazandıran Bakanlar Kurulu kararını iptal etmesi kararını üzücü bulduklarını dile getirdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Ayasofya'nın yeniden ibadete açılmasıyla ilgili Yunanistan ve Rusya'dan gelen tepkilere bu konuda her türlü tavrı ve ifadeyi bağımsızlığımızın ihlali olarak kabul ederiz ifadeleriyle yanıt verdi.